Merhaba dostlar. Nüfus ve yerleşme konusuna geldik. Sonunda artık beşeri ve ekonomik coğrafya. Bundan sonraki konularımız. Yalnız buraya gelmeden önce yine yapman gerekeni yaptın değil mi? İklimden en az iki yüz iki yüz elli soru arası çöz demiştim. İnşallah onu yapmışsındır. Bak tekrar tekrar hatırlatmayın. Beşeri ve ekonomik coğrafyayı tam olarak anlaman için iklimi de iyi bilmen gerekiyor. Yeryüzü şekillerini de iyi bilmen gerekiyor arkadaşım. Coğrafi konumu da iyi bilmen gerekiyor. Çünkü hepsi burayla bağlantılı olacak. Yani bunların nüfusun dağılmasında, sanayinin dağılmasında, yani yeryüzü şekillerinde etkisi olacak, iklimin de etkisi olacak arkadaşlar. Coğrafi konumunda etkisi olacak, tamam. O yüzden onları inşallah dinlemişsindir. Yani o soruları inşallah çözmüşsündür diye düşünüyorum. Nüfus ve yerleşmede ilk konumuz ülkemizdeki nüfus sayımları ve uygulanan nüfus politikaları olacak canlar. Çünkü bunlardan çok fazla soru geliyor. Öncelikle bunları bir bilmen gerekiyor senin. Yani nüfusun tarihsel geçmişine bir bakacağız. Ondan sonra nüfus konusuna gireceğiz. Ama dediğim gibi bak buradan da çok fazla soru geliyor. Burayı dikkate al. Şimdi ülkemizde ilk bilimsel nüfus sayımı. İlk önce neye bakıyoruz? Nüfus sayımlarına bir bakalım arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi yedide yapılıyor. Tamam, ilk bilimsel nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında yapılmıştır. Unutmuyorsun, bu tarihi birkaç kez soruldu. Yalnız işte tarihte karşına çıkabilir. Arkadaşım Osmanlı dönemindeki ilk nüfus sayımı da ne zamandı? İkinci Mahmut zamanıydı. Unutmuyorsun, tamam mı? Ama o bilimsel değildir zaten. Niye bilimsel değil arkadaşım? Sadece erkekler ve hayvanlar sayılmıştır. <laughs> O yüzden bilimsel değildir. Bak oradan benim gibi gülenleriniz var. Olayı yanlış anlayanlarınız var. Gülmeyin. Adamı hasta etmeyin. Tamam mıdır? Şimdi dershanede bu konuyu anlatıyorum ben. Dedim ki hocam sadece erkekler ve hayvanlar sayılmıştır. O yüzden bilimsel değildir ikinci Mahmut zamanındaki dedim. Köşede bir kızımız oturuyor. Kahkahayı bir bastı ama ben öyle gülme ömrümde <laughs> görmedim. Diyorum. Tam feministmiş herhalde. Hayırdır dedim. Neye gülüyorsun dedim. Hocam dedi erkeklerle hayvanları aynı kefiye mi koymuşlar? Yani öğretmensin şimdi, hiç seslenemedim. Oradan erkeğin teki ağzının payını verdi. Olur mu hocam dedi. Kadınları dedi hayvan yerine bile koymamışlar. <laughs> Saymamışlar dedi. Bak gözünüzü severim. Laf söylersen laf duyarsın işte öyle, <laughs> tamam mıdır? O yüzden yani bu olayın ne efendime söyleyeyim erkekleri hayvan yerine koymayla ne kadınları hayvan yerine koymamayla alakası yok. O dönemdeki nüfus sayımı askeri ve vergi amaçlı yapılıyor. Askeri amaçlı olduğu için erkekler, vergi amaçlı olduğu için de arkadaşlar hayvanlar <laughs> sayılıyor, tamam mıdır? O yüzden hani sakın o yorumlara falan gitmeyin. Gözünüzü severim. Tamam, ama bizdeki ilk bilimsel nüfus sayımı bin dokuz yüz yirmi yedi. Diğerini niye anlattım? Tarihte karşına çıkabilir. O yüzden anlattım arkadaşlar. Bundan sekiz yıl sonra yani bin dokuz yüz otuz beş yılında bir nüfus sayımı daha yapıyoruz. Arkadaşlar ve bundan sonraki nüfus sayımları her beş yılda bir yapılıyor.
Tamamdır. Yani bin dokuz yüz kırk, kırk beş, elli, elli beş gibi her beş yılda bir ne yapıyoruz? Nüfus sayımları yapıyoruz. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz doksan yılına kadar arkadaşım bu olay böyle devam ediyor. Yani her beş yılda bir nüfus sayımı yaparak devam ediyoruz. Hangi akla hizmetse bin dokuz yüz doksanda diyorlar ki arkadaşım ya biz bundan sonra her on yılda bir nüfus sayımı yapalım diyor. Ya beş yıl bile çok fazla. Niye fazla? Ya beş yıl içerisinde nüfus değişir, yapı değişir, birçok şey değişir. Anladın mı? O bile fazlayken on yıla çıkarıyorlar. Ama tahminim neden şu diye düşünüyorum. O zamanki nüfus sayımları, hani benim kadar yaşlı olan var mı içinizde bilmiyorum ama o zamanki nüfus sayımları sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yapılıyor. Hatırlayan vardır belki içerisinizde. Ne yapıyor hocam? İşte bir pazar gününe denk getiriliyor. Sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor. Bir tane, işte şuradaki resimde görebiliyorsunuz. Bir tane nüfus görevlisi geliyor. Elinde bir kağıt parçası abicim. Kelle başı evdekileri bir sayıyor. Çok affedersiniz, ağla tıkılmış koyun gibi tıkıyorlar bizi, kelle başı bir sayıyorlardı. Ondan sonra arkadaşım ne yapıyorlardı işte? Bunları kağıda geçiyor. Şu kadar kişi var. Şu kadar erkek, şu kadar kadın. Yaşın kaç şu yazıyor. Yaşın kaç şu yazıyor. Kaça kadar okudun şu kadar. Babana soruyor. Ne kadar işte kazanıyorsun aylık, yıllık her neyse onları bir yazıyor. Abicim çıkıyor gidiyor. Tabii Türkiye'de arkadaşlar yüz binlerce, milyonlarca ne var? Hane var. Şimdi bunların hepsini sen kağıda geçiyorsun. Bu kağıtlar işte atıyorum muhtarlıkta toplanıyor. Oradan gidiyor hocam nüfus müdürlüğüne. Oradan merkez Ankara'ya gidiyor. Ankara'da yazıcılar oturuyor abicim, bilgisayara tüm bu verileri giriyor. Yani ki bu zaten verileri tekrar işte hocam nedir işime yarayacak hale getirip bilgisayarın çıktı alması falan filan derken ya da o verilerin girilmesi derken iki üç yıl ya zaten geçiyor. Anladın mı? Yani nüfus sayımını bin dokuz yüz atıyorum otuz beşte yapıyorum. bin dokuz yüz otuz sekizde sonucu anca alıyorum. Herhalde o yıldan olsa gerek, yani o yüzden olsa gerek. Ne demişler? on yılda bir nüfus sayımı yapalım. Ne zamandan itibaren? bin dokuz yüz doksandan itibaren her on yılda bir nüfus sayımı yapmaya karar veriyorlar. Doğal olarak iki bin yılında nüfus sayımı yapılıyor. Yani on yıl sonra iki bin yılında bir nüfus sayımı yapılıyor arkadaşlar. Lakin ondan sonraki ne zaman yapılacak? Normalde iki bin onda, değil mi? Allah'tan ki hatalarını anlıyorlar. iki bin ona gelmeden iki bin yedi yılında adrese dayalı nüfus sayım sistemine geçiyorlar arkadaşlar. Tamam, şu anda da kullandığımız adrese dayalı nüfus sayım sistemi ne zaman başlanmış? iki bin yedi yılında başlanmış. Tamam. Ne demek adrese dayalı? Önceden sokağa çıkma yasağı ilan ediyorduk. Hocam tek tek sayıyorduk işte. Şimdi ya adam evdeymiş değilmiş bizim umurumuzda değil.
Ya da sokağa çıkma yasağı ilan etmeme gerek yok. Niye? Bu adamın doğum belgesi var. Doğduğu bilgisayarda kayıt. Ölüm belgeleri var. Ölen bilgisayarda kayıtlı. Nüfustan düşüyor zaten. Bu adamın diplomaları, diploma bilgileri, ne bileyim hocam kaça kadar okuduğu, ettiği hep var. Hanesi, oturduğu hane, nerede oturduğu hocam, o hanede kaç kişinin oturduğu. Hepsi bilgisayarda kayıtlı artık zaten. Sene sonu geldiğinde yani otuz bir Aralık'ta hocam düğmeye basıyorum. Tak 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 bana tüm Türkiye'nin verilerini ne yapıyor bilgisayar? Kendisi veriyor. O yüzden nüfus sayımları artık dediğim gibi iki bin yediden bu yana adrese dayalı olarak ve nasıl yapılıyormuş arkadaşlar? Her yıl yapılıyor artık. Yani o ilkel uygulamalardan kurtulduk. Artık her yıl yapıyoruz ve adrese dayalı olarak yapıyoruz. Bak özellikle şu iki tarihi unutma. bin dokuz yüz yirmi yedi ilk bilimsel nüfus sayımı, iki bin yedi adrese dayalı nüfus sayım sistemi. bin dokuz yüz otuz beş doksan arası her beş yılda bir nüfus sayımı yapılıyor. doksandan sonra on yılda bir yapılmasına karar veriliyor. iki bin yedi neymiş? Adrese dayalı nüfus sayım sistemi. Burada Ö S Y M hiçbir zaman sormadım ama bazı kaynaklarda gördüğüm için bunu da vereceğim. Normalde ben kafa karıştırmayı çok sevmem ama bazı kaynaklarda görüyorsun. Ondan sonra diyorsun ki kendi kendine ya Hakan Hoca burayı anlatmadı, acaba es mi geçti, acaba yüzeysel mi anlatıyor <laughs> falan diye kendi kendine triplere giriyorsun. Triplere girmene gerek yok. Normalde Ö S Y M'nin sormayacağı şeyler ama tekrar söylüyorum, yayında göreceğin için anlatacağım. Hocam bana derse ki sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yapılan son nüfus sayımı ne zaman? iki bin diyeceksin bak. Çünkü iki bin yedide artık adrese dayalı olarak yapıldık. Ondan önceki ne zaman da iki bin. O yüzden sokağa çıkma yasağı ilan edilerek, tekrar söylüyorum, yapılan son nüfus sayımı iki bin yılıdır. Sokağa çıkma yasağı ilan edilmeden yapılan ilk nüfus sayımı da ne zamanmış? iki bin yedi yılıymış. Bu tarihleri unutmuyorsun cancağız. Nüfus sayımlarının tarihçesini öğrendin herhalde. Bir de ülkemizde uygulanan nüfus politikalarına bakmak gerekiyor. Nüfus politikası dediğim nedir benim? Ülkeler arkadaşlar ihtiyacına göre bazen nüfus artış hızını arttırma yoluna, bazen azaltma yoluna giderler. Tamam. Biz buna ne diyoruz? Nüfus politikası diyoruz. İşte Türkiye'de tabii ki ihtiyacına göre değişik yıllarda değişik politikalar uygulamıştır. Bazen arttırmaya çalışmış, bazen azaltmaya çalışmış. Nüfus artış hızını tabii nüfusu hiçbir zaman azaltmaya çalışamazsın. O soykırıma girer. Aman diyeyim. Kitapta yazıyorum şimdi Türkiye'nin nüfus politikalarıyla ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur diyorum ya da yanlıştır diyorum. İşte hocam şu tarihlerde nüfus azaltılmaya çalışılmış diyorum. Hemen doğru diyor. Lan olur mu? Nüfus azaltılır mı? Ne yapacaksın? altmış beş yaş üstünü mü keseceksin? Allah korusun. Nasıl olsa bunlar işe yaramıyor falan <laughs> diye. Emekli nasıl olsa yiyici tayfa diye. Tövbe tövbe. Olmaz öyle şey. Nüfusu azaltmaya yönelik politika uygulanmaz. Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygular. Ee, unutmayacaksın. Abicim bunları bir anlatalım. Şimdi ilk bilimsel nüfus sayımını biz baz alalım. Arkadaşlar yaklaşık bin dokuz yüz yirmi yedi yılından onu baz alıyorum ben. Ne zamana kadar abicim? Yaklaşık yine bin dokuz yüz altmışlı yıllara kadar diyelim. Hadi altmış üç diyelim. Yani şu tarihler kesin bilgi değil. Tamam mı? İşte altmış yazan var, altmış üç yazan var, altmış beş yazan var. Ama bu tarih aralığında ne yapıyor Türkiye? Nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalar uyguluyor. Niye? Ya Birinci Dünya Savaşı baş göstermiş, değil mi? Orada maalesef bayağı bir genç nüfusumuzu şehit vermişiz. Abicim yani elimde kalan nüfus hep yaşlı nüfus. E benim o zamanki ekonomim neye dayanıyor? Tarıma dayanıyor, hayvancılığa dayanıyor. Doğru mudur? Tarım ve hayvancılıkta da makineleşme yok. Yani insan gücüyle yapılıyor. Dolayısıyla benim ekonomimi canlandırmam için neye ihtiyacım var? Genç nüfusa ihtiyacım var. O yüzden arkadaşlar bu dönemde ne yapılıyor? Nüfus artış hızı arttırılmaya çalışılıyor. Hatta öyle şeyler yapılıyor ki bu dönemde, yani işte nedir arkadaşım? Yol vergisinden muaf tutulması çok çocuğu olanların. Ya da yine arkadaşlar kira yardımı yapılması çok çocuğu olanlara. Artı hocam her doğan çocuğa çeyrek altın takılması bu dönemler arasında uygulanıyor nüfusu arttırmak için devlet tarafından takılıyor. Hatta şöyle bir <laughs> uygulama var. Beş çocuğu olan adama madalya takıyor. Düşünebiliyor musun? Şöyle bir hayal et. Döşünde madalya, çok affedersin damızlık boğa gibi. Benim beş tane çocuğum var. Bir madalya yetmez. Bir beş tane daha hadi bakalım falan. İkinci <laughs> madalya takıyorsun. Ya böyle bir uygulama var. Tamam mı? Nedir? İşte bu uygulamalarla ne yapılıyor? Nüfus artış hızı arttırılmaya, desteklenmeye çalışılıyor arkadaşım. Yalnız şimdi bizimki madalyayı alınca <laughs> abi coşuyor. Dolayısıyla nüfus artış hızı acayip. Yani elli beş altmış yılları arasında binde otuza yakın bir artış gerçekleşiyor. Yani Türkiye tarihinde böyle bir artış bir daha yok. Tamam, acayip bir artış. Binde otuz. Her bin kişide otuz kişi artıyor. Düşün. Niye? Madalyayı aldı ya şimdi ikinciyi hak etmek istiyor. <laughs> O yüzden. Devlet tabii gözü korkuyor. Niye gözü korkuyor abicim? Şimdi sen kendi açından düşün misal. Çalışan bir bireysin diyelim. Belli bir para kazanıyorsun. İşte o evin devleti sensin diyelim abi. İki çocuğun olursa bakarsın devlet olarak rahatlıkla çocuklara. Üç tamam bakarsın ama bir anda yedi sekiz çocuk doğurduğunu düşün. Yani aniden evindeki nüfus patladı. Bakabilir misin? Yok. Yeni doğanın ihtiyacını karşılayabilir misin? Hayır. Yani zorlanırsın bunda, değil mi? Devlet de aynı şekilde. Yani nüfus artışı hızı çok fazla artmaya başlarsa, kalkınma hızını geçerse nüfus artışı hızı, devletin tabii ki gözü korkar. Yeni doğanın ihtiyacını karşılayamayacak duruma gelir. O yüzden gözü korkunca devlet diyor ki aman aman diyor abi. Yani ben diyor <laughs> nüfusu arttırma politikasından vazgeçiyorum.
Herkesi serbest bırakıyorum. İsteyen istediği kadar çocuk yapabilir diyor. Yani bin dokuz yüz altmış üç, bin dokuz yüz seksenli yıllar, seksen beş diyen var, seksen diyen var. Bu dönemde serbest bıraktığı bir dönem var. Onu boş olarak göstereyim böyle. Serbest bıraktığı bir dönem var. Yani isteyen istediği kadar diyor, çocuk yapsın diyor. Bak bu sınavda soruldu. Şöyle anlayan öğrenciler oldu. İsteyen istediği kadar çocuk yapabilir. Ha, nüfusu arttırmaya yönelik politika bu. İstediğin kadar çocuk yap. Çünkü Ö S Y M öyle sordu. Hayır, öyle değil. Bu nüfus artış hızını azaltmaya yönelik bir politikadır yine. Niye? Çünkü arttırmaya yönelik politikalardan vazgeçiyor adam. Gözü korktuğu için arttırmaya yönelik politikalardan vazgeçiyor. O yüzden arkadaşım neymiş? Bu dönemde serbest bırakmış. Aslında nüfusu artış hızını azaltmaya yönelik bir çabadır. Unutmuyorsun. Lakin bizimki alışmış. Tabii durmuyor <laughs> abi. Nüfus artış hızı neredeyse aynı hızlarda. Binde yirmi beşte, binde yirmi dörtte, binde yirmilerde devam ediyor. Ha, baktı ki olacak gibi devlet değil, devlet durun artık diyor ya, yeter diyor. Gözünüzü severim diyor. Tamam mı? Yaklaşık bin dokuz yüz seksen beşli yıllardan arkadaşlar iki bin onlu yıllara kadar nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar içerisine giriyor artık. Nedeni neymiş? Hocam nüfus artış hızının kalkınma hızının üstüne çıkması. Unutmuyorsun. Yani devletin yeni doğanın ihtiyacını karşılayamayacak duruma gelmez. Tamam. Problem var mı? Yok. Yalnız iki bin onlu yıllara geldiğimizde devlet olarak ne yapıyoruz? Bir e, nüfus projeksiyonu çıkarıyoruz. Bu ne demektir? Hani bizim kalkınma planlarımız var ya iki bin yirmi beş abicim zaten nüfus sayımları da o yüzden yapılır. Kalkınma planlarını gerçeğe uygun yapabilmek için nüfus sayımı yaparsın. Tamam mı arkadaşım? İşte nedir? Bizim iki bin yirmi beş, iki bin elli, iki bin yetmiş beş gibi ne derim? Nelerimiz var arkadaşlar? Kalkınma planlarımız var. Şimdi benim bunları gerçeğe uygun yapabilmem için o tarihlerde nüfusumun nasıl olacağını bilmem gerek. E buna da biz projeksiyon diyoruz. Yani tahminde bulunuyoruz. Eğer ki nüfus artışı hızı böyle devam ederse iki bin yetmiş beşte şöyle olur. Bilim adamları e, burada üç farklı projeksiyon çıkarıyorlar. iki bin yetmiş beş yılında şöyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir diye üç farklı projeksiyon çıkarıyor. Lakin projeksiyonların ortak noktası şu. iki bin yetmiş beş yılına geldiğinde şu andaki nüfusumuzun neredeyse iki katına çıkıyoruz. Yani şu an seksen milyonsan o zaman hocam ne oluyorsun? yüz altmış milyon civarına çıkıyor nüfusumuz. Lakin en kötü yanı bu nüfusun büyük kısmını yaşlı nüfus oluşturuyor.
Yani yaşlı nüfus bir işe yarar mı ya? Bak devlet için konuşuyorum, yanlış anlama. <laughs> Yoksa başımızın üstünde yeri var büyüklerimizin. Amenna, ama devlet için söylüyorum. Bir işe yarar mı? Yok. Tamamen yiyici tayfa. Otobüse bedava binecek, ilacı bedava alacak, sağlık hizmetinden <laughs> bedava. Devlet için gider yani. Anladın? O yüzden devletin neye ihtiyacı var? Ha, genç nüfusa ihtiyacı var. Anladın mı? O yüzden arkadaşlar biz iki bin ondan sonra hani şaka yollu başlıyor iki bin onlarda falan en az üç çocuk isterim. Ha düğünlerde, derneklerde Cumhurbaşkanı çağrıda bulunuyor ya, en az üç çocuk isterim diye. İşte hocam sonra dörde çıkardı. Hatta bir tekerleme yazdı hatırladığım kadarıyla. Bir olur, garip olur, iki olur, rakip olur, üç olur, şöyle olur, dört olur, bereket olur gibi. Abicim bir tekerleme de yazmıştı. Bunun nedeni neymiş abicim? Nüfusun yaşlanma sorununun ortaya çıkması, unutmuyorsun. O yüzden yaklaşık, yani tam olarak devlet politikası olmasını vereyim ben sana. iki bin on ikiden abicim günümüze kadar, günümüzde hala geçerli bu. Ne yapıyor Türkiye artık? Nüfus artış hızını tekrar arttırmaya yönelik politikalar içerisine giriyor. Nedeni neymiş? Nüfusun yaşlanma sorununun ortaya çıkması, unutmuyorsun. Buraya kadar bir sıkıntın var mı? Anlamadığım bir şey yok herhalde. Nedenleriyle birlikte bunları sorabilir. Yani neden şurada arttırmaya çalışmış, neden burada nüfus artış hızını azaltmaya çalışmış gibi karşına çıkabilir. Bunların hepsini verdik. Peki son zamanlarda uygulanan başka politika var mı? Evet. Hocam son zamanlarda uyguladığımız en önemli politika ise nüfusun niteliğini arttırmaya yönelik çalışma. Nitelik? Hocam işte eğitim seviyesinde ve sağlıkta biz bunu genelde yapıyoruz. Birçok şey olabilir niteliği arttırmaya yönelik ama genelde eğitimde ve sağlıkta nitelik arttırılır. Anladın mı? Yani işte sekiz yıllık zorunlu eğitim. Arkasından gelen on iki yıllık zorunlu eğitim. İşe yaradı yaramadı onu bilmem. İşte ona ben girmiyorum abicim o konuya hiç ama her ilde üniversite açılması, işte efendime söyleyeyim sigarayla savaş, obeziteyle savaş, anladın mı? Bunların hepsi nedir? Nüfusun niteliğini arttırmaya yönelik çalışmalar. Niye? Şimdi ben diyelim ki abicim Ahmet. Ahmet'i doğduğu andan itibaren ne yapıyorum? Yetiştiriyorum, okutuyorum, ediyorum. Abicim tam işe yarar bir adam haline getireceğim. Devlete faydası olacak. Devlet için üretmeye başlayacak. Sigaradan ölüyor. Allah korusun. Yani devlet şöyle düşünüyor. Yatırımın boşa gitti diye düşünür. <laughs> Seni yatırım olarak görüyor devlet, tamam mı? Yatırımın boşa gitti diye düşünür. O yüzden hem nedir? Hocam sağlıklı bireyler ama okumuş bireyler. Tamam mı? Okumuş ve sağlıklı birey istiyoruz. Nitelik de budur. Çünkü Artık nüfusun sayısı o kadar önemli değil. Tamam, genç nüfusa ihtiyacım var sayı olarak. Amenna. O yüzden nüfus arttırıcı politikalar içerisindeyiz. Genç nüfus istiyorum. Ama bu genç nüfusun okumuş ve sağlıklı olmasını istiyorum. Tekrar söylüyorum. Çünkü artık arkadaşlar savaşanlar askerler değil eskisi gibi. Bir tek düğmeye basıyorsun. Hocam insansız hava araçları görüyorsun. İşte insansız tanklar, insansız gemiler, hücum botlar. Anladın mı? Yani bunların hepsi artık insansız, oturduğun yerden kontrol ediyorsun. Roketler abicim, düğmeye basıyorsun, gidiyor orayı vuruyor. O yüzden bana asker lazım değil. Ne lazım? İşte abicim bu İHA'ları, SİHA'ları, insansız tankları, insansız hücum botları üretebilecek insanlar lazım. Yani nitelikli insan lazım. E, tarımda da eskisi gibi çalışanlar artık insanlar değil. E, makinelerin devri başladı değil mi hocam? Hatta öyle makineler çıktı ki tarlanın hocam konumunu veriyorsun. Evdeki bu elektrikli robotlar var ya, robot süpürgeler. Onun gibi gidiyor kendi tek başına, insana ihtiyaç duymadan. Parseli belirttin çünkü, tarlayı sürüp geliyor. İnan bak buna, yani böyle traktörler var. O zaman bana tarlada çalışacak insan değil artık, ne lazım? O tarım makinelerini üretebilecek insanlar lazım. Ne demek istediğimi anladın? İşte son zamanlarda yapmaya çalıştıklarımızdan birisi de budur. Ne yapıyormuşuz? Niteliği arttırmaya yönelik çalışmalar içerisine girmişiz arkadaşım. Nüfus politikaları ile ilgili bilmen gerekenler de bunlar cancağızım. Bunun dışında bir dahakine ne anlatacağız? Önce bir nüfustan bahsedeceğim. Nüfus nedir, ne değildir? Sonra nüfus artışı arkadaşım. Onlardan bahsedeceğiz. Ve tabii ki bunun Türkiye'deki olumlu olumsuz etkilerinden falan bahsedeceğiz. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.